Selam Geo. Merhaba Mato. Bugünkü dersimizin konusunu biliyor musun? Hayır. Of. Üslü sayıları işleyeceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Dersi çok iyi dinlemelisin. Olur. Olcay Hoca beni seviyor. Ona karşı mahcup olmak istemiyorum. Aferin. Hazırsan başlayacağız birazdan. Tamam tamam, merak etme. En iyi arkadaşım benim. Öğretmenler zili çaldı mı Geo? Evet, duydum. Hadi git bak bakalım Olcay Hoca geldi mi? Tamam, bakıyorum. Hop. Buradan bakayım. Oo, bir adam görüyorum. Adam mı? Evet. Çirkin bir adam. Of Geo, of. Olcay Hoca o. Öyle mi? O zaman geliyor. Geliyor. Öf, heyecanlanma işte, heyecanlanma. Hemen gidip oturalım yerlerimize. Olcay Hoca gelmeden hazırlanalım, hadi. Tamam tamam. Ay, heyecanlandım birden. Merhaba Mato, merhaba Geo. Nasılsınız bugün bakalım? İyiyiz öğretmenim. Sizi sessiz sessiz bekledik. <laughs> Bilsen neler yaptık. Efendim Matocuğum, bir şey mi söyledin? Hayır öğretmenim, sizi sessiz sessiz bekledik. Ben de Geo'ya katılıyorum. Bugün üslü sayıları çalışacağımız için çok heyecanlıyız. Evet evet, zaman kaybetmeden isterseniz başlayalım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle sizlerle beraber gördüğünüz gibi pozitif sayıların pozitif kuvvetlerini alacağız. Bakın tekrar söyleyelim. Pozitif sayıların pozitif kuvvetlerini alacağız. Ne demek bu? Bakın üç bir pozitif sayı. üç üzeri dördü artık hepiniz biliyorsunuz. Ne demek üç üzeri dört? Kuvvet kadar tabandaki sayıyı çarpmak demek. Yani dört tane üçü yan yana çarpmak demek. bir, iki, üç ve dört. Peki bunu çarparken nasıl bir işlem yapabiliriz? İkişer ikişer çarpın mesela. Size öyle tavsiyede bulunabilirim. üç ile üçü çarpın, üç ile üçü çarpın. Bunun sonucu dokuz, bunun sonucu dokuz ve dokuz kere dokuz seksen bir olarak bulursunuz. iki üzeri altıya geldiğimizde altı tane ikinin çarpımı olduğunu göreceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazacaksınız yan yana. Dikkatli bir şekilde ikişer ikişer çarpın. dört, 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 dört kere dört on altı, on altı kere dört de altmış dört olarak karşımıza çıkacak. Anlaşılabiliyor mu? Anlıyorum öğretmenim, gayet güzel. Birazcık not almakta yavaş kaldım. Sadece o kadar.
Olsun olsun, ben zaman vereceğim sana. beş üzeri üçü ne söyleyebiliriz peki Geo? on beş. Hayır hayır Geo'cum, bir dakika. on beş olmaz. Dikkat et, üç ile beşi çarpabilirsin dememiştim. beş üzeri üç dediğim zaman üç tane beşi çarparsın demiştim. Sakın on beş deme. Sakın bir daha o hataya düşme. Ne yapıyoruz o zaman? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş de yüz yirmi beş. Anladım öğretmenim. Bunu ben yapabilir miyim? Tamam, hadi onu sen yap. yedi üzeri iki dediği zaman ne yapıyoruz? yedi çarpı yedi yapıyoruz. Sakın ha iki kere yedi yapmıyoruz. Aferin Geo. Bak anlayabiliyorsun. O zaman bunun sonucu da kırk dokuz. dört üzeri üçe bakalım hemen. Bunu ben söyleyebilir miyim? Aferin Batu. Hadi söyle bakalım. dört çarpı dört çarpı dört. Aslında cevabı biliyordum. altmış dört. Aferin sana Mato. Demek ki çalışıyorsun. Çalışmama gerek yok. Ben zekiyim. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Mutlaka çalışacaksın. Neyse, bizi engelleme. on bir üzeri ikiye baktığımızda da on bir çarpı on bir ve sonuçta sonuç yüz yirmi bir. Şimdi değerli arkadaşlar ne yaptık burada? Hemen bir daha bakalım. Pozitif sayıların pozitif kuvvetlerini aldık. Böyle bir durumda kuvvetin karakterine, yani tek mi çift mi buna bakmadan işlemimizi yaptık. Buna çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Şimdi sıradaki örneklerimizde ise işin biraz şekli değişti. Ne fark var sizce? Siz söyleyin çocuklar. Öğretmenim ben bir şey söyleyebilir miyim? Söyle bakalım Geo. Ben burada bir eksi görüyorum. Ama ne anlama geliyor bilmiyorum. Aferin, onu görmen bile önemli Geo'cum. Hemen anlatayım. Eksi, evet bak burada eksi üç görüyorsun. Eksi iki, eksi beş, eksi yedi, eksi dört ve eksi on bir. Yani biraz öncekinin aksine burada sayılarımın tamamının negatif olduğunu görüyorsun. Peki sayılarım negatif, kuvvetlerde bir negatiflik var mı? Hayır. Yok. Sadece sayılarım, yani aşağıdaki sayıların negatif olduğu. Peki bu durumda ne yaparım? Hemen anlatıyorum. Eğer böyle bir soruyla karşılaşırsanız önce size tavsiyem işarete karar vermeniz. İşarete karar verirken de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Kuvvetinizin burada çift mi yoksa tek mi olduğu bizim için çok önemli. Bakın burada dört bir çift sayı, burada altı bir çift sayı. Ben diyorum ki eğer kuvvetiniz burada olduğu gibi çiftse sonuç artı olacak. Hiç işareti çarpacağım diye uğraşmayın. Ancak burada bir detaya dikkat etmenizi istiyorum. Bir sonraki örneklerimizde de bu de- detay önünüze gelecek. Parantez olmazsa, yani parantezin dışında bir çift kuvvetten bahsetmiyorsak eğer, eksinin artıya dönüşmesi, dönüşmesi mümkün değil. Bunu unutmayın. Bir kez daha söyleyelim.
Parantezin dışındaki bir çift kuvvet yoksa içerideki eksinin artıya dönüşmesi pek mümkün gözükmüyor. O zaman sizler negatif bir sayının kuvvetini ararken kuvvet parantezin dışında hemen üstünde mi diye bakmanızı istiyorum. Bu çok önemli. O zaman zaten üç üzeri dördü buradan bulmuştuk. seksen bir yazabiliriz. Hatta artıyı yazmamıza bile gerek yok. Hemen buna yaklaşalım bakın. Bunun cevabını yapalım. Çift kuvvet mi? Evet, çift kuvvet. O zaman sonuç artı. Yani işaret yazmama gerek yok. iki üzeri altı da zaten buradakinden dolayı altmış dört diyebilirim. Hadi gelin beş üzeri üçe bakalım. beş üzeri eksi üç, eksi beşin özür dilerim, üçüncü kuvvetine bakalım. Sayı negatif. Bakın. Şimdi kuvvetin rengi değişti. Neymiş kuvvet? Tek sayı. Tek olduğunda da unutmayın sonuç eksi çıkacak. Buna itiraz edenleriniz olabilir. Eğer itirazınız varsa gelin şunu yapalım. üç tane eksi beşi yan yana çarpalım. Bakalım benim dediğim gibi sonuç eksi çıkacak mı? Sevgili arkadaşlar, eksi eksi çarpımı artı, artı eksi çarpımı eksi olacağından dolayı bakın sonuç olarak buraya eksi diyebilirim. Ama ben pratik olarak ne söylemiştim hatırlarsanız? Negatif bir sayının tek kuvvetini görürseniz sonucu eksi deyin demiştim. E sizler beş üzeri üçü biliyorsunuz zaten. Bu da yüz yirmi beş olarak karşımıza çıkar. Yani eksi yüz yirmi beştir sonuç diyebiliriz. Buraya geldiğimizde negatif bir sayı parantez ve üzerinde bir çift kuvvet. O zaman sonuç artı kırk dokuz olacaktır. Negatif bir sayı parantez olsa da olmasa da kuvvet tek sayı olduğundan dolayı eksi altmış dört olacaktır diyoruz. En son yazdığım paranteze takılabilirsiniz belki. Unutmayın bu parantezi yazsak da yazmasak da eksi altmış dörttür ama biz negatif sayıları genelde parantez içine almayı tercih ederiz. Buraya baktığımızda ise yine negatif bir sayı var. Eksi on bir. Parantez var. Görüyorsunuz burada. Üstünde çift kuvvet var. O zaman artı yüz yirmi bir diyebiliriz. Anlatabildim mi Geo ve Mato? Evet öğretmenim, çok iyi anladım. Aferin size o zaman. Burada ne gördük? Bir daha söyleyelim. Pozitif sayıların kuvvetlerini gördük. Negatif sayıların kuvvetlerini görmüş olduk. Sıradaki sayfamızda önemli bir uyarı var. Aa, öğretmenim kuru kafa mı o? Ha, korkma Geo'cum, korkma. Ben yaptım onu. Dikkatini çekmek için yaptım. Yani aman dikkat, buraya dokunma gibi der gibi. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Kuvvet alınırken parantez yoksa kuvvetin çift ya da tek olduğuna bakmadan sonuç eksi olur. Bakın bir daha söylüyorum. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi eksi iki üzeri dördü görüyorsunuz. Tamam, eksi iki üzeri dört.
Negatif bir sayıymış gibi davranmadan, yani kuvveti çift deyip sonucu artı yapar demeden parantezi arıyoruz. Parantez var mı? Yok. O zaman sonuç eksi on altıdır diyoruz. E ama öğretmenim çift kuvvet, bir daha söylüyorum. Parantez var mı diye sorduk. Parantez yoksa buradaki notumuz gereği sonuç eksi olur diyoruz. O zaman kuvvetin tekliğine çiftliğine bakmadan parantez yok olduğundan dolayı bunu da eksi yirmi beş olarak söyleyebiliriz. İşte parantez bu kadar güçlü bir kavram çocuklar. Bunu unutmayın. Ayrıca kuvvetin parantezin içinde, yani e, parantez en dışarıda olduğu durumlara bakacak olursak bunu da burada örneklemiş olalım. Buna da dikkat edin lütfen. Öğretmenim bir saniye, anlayamadım ben. Aman Geo, sen de hiçbir şey anlamıyorsun. Olcay Hoca şunu söylüyor. Yine parantez var ama parantez en dışarıda. Yani kuvvet içerideyse diyor. Yine sonuç eksi olacak. Aferin Mato, çok teşekkür ederim. Geo anlayamamış olabilir. Tekrar söyleyelim. Geo'cum, Mato'nun açıklaması yeterli gibi geldi bana ama bir daha söyleyelim. Bak burada parantez var. Hani parantez önemli bir faktör demiştik hatırlarsan. Ama parantez en dışarıda. O zaman bir etkisi olmuyor. Buna dikkat etmeni istiyorum. Yine sonuç eksi on altı oluyor diyebiliriz. Yani çift kuvvet olmasına rağmen parantez varsa ama en dışarıdaysa etkilemiyor. Parantez yoksa zaten hiçbir şekilde etkilemiyor diyebiliriz. Aferin size. O zaman gelin şimdi bu örneklerimizi yapalım beraber. Şimdi burası önemli. Bakın ilk örnek çok önemli. Ne var burada görüyorsunuz? Eksi iki üzeri iki üzeri üç. Çocuklar böyle örneklerde çok dikkatli olmalısınız. Aman dikkatli yazın lütfen. Burada yapmanızı istediğim şey şu. Önce parantezin dışındaki kuvveti kapatın. Kuvvet üstünde bir kuvvet daha görüyorsunuz ama bunu kapatın. Bakın. Kapattığınız zaman şu soruyu sorun. Ya bu içerideki işlemin sonucu eksi mi artı mı? Hemen söyleyeyim. Parantez var ama en dışarıda olduğundan dolayı sonuç eksi. Peki eksi bir ifadenin, bakın içeriye eksi olduğunu yazalım. Tek kuvveti, yani burada gördüğünüz üçten dolayı söylüyorum. Tek kuvveti yine negatif olmaz mı? Evet olur. O zaman işarete karar verdikten sonra şunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki sonuç eksi. O zaman ben bunu iki üzeri altı olarak yazabilirim. Ya da eksi dört üzeri üç olarak yazabilirim. Öğretmenim yine bir şey sormak istiyorum. Sor Geo'cum.
Bakın burada neden iki üzeri altı yazdığınızı ben gerçekten anlayamadım. Heh, hemen orada o zaman şu açıklamayı yapalım. Şöyle bir bölme yapalım istersen kendimize. Bunu söyleyelim. Sevgili arkadaşlar, kuvvetin bir sayının üstüne yazılan, sağ üstüne yazılan bir sayı olduğunu biliyorsunuz. Bu bir üslü sayı şu anda gördüğünüz. Ben bunun bir kez daha kuvvetini alırsam üslü bir sayının kuvvetini almış olurum. O zaman şöyle diyorum. Üslü bir sayının kuvveti tekrar alındığında, ki biz buna üssün üssü deriz, kuvvetler çarpılarak sayının üstüne yazılır. Yani mesela burada gördüğünüz örneği yapalım. Şunu yapacak olursak biz burada üssün bir başka üssü alındığından dolayı ikinin üstüne iki ve üçü çarparak altı olarak yazabiliriz. Yine beş üzeri dört üzeri iki dersem yine beşin üzerine dört ve ikiyi çarparak yazabilirim. İşte buna üstün üstü kuralı diyoruz. Ben de burada pratiklik ve hızlılık olsun diye önce işareti belirledikten sonra ancak bakın işareti belirledikten sonra kuvvetin kuvvetini alarak iki üzeri altı yazdım ya da dördü hesapladım, buradaki dördü ve sonucu dört olarak yazdım. Neden burada çok dikkat etmenizi, önce işarete karar vermenizi istiyorum biliyor musunuz? Öğrenciler şöyle yapıyorlar. iki ve üçü çarpıyorlar altı. Eksi ikinin üstüne altı yazıyorlar ve işaret yok ediyorlar. Bu çok yanlış bir ifadedir. Bunu sakın yapmayın. Buraya geldiğimizde ise bakın yine kuvveti kapatmanızı istiyorum. Ve şunu sorun. İçerisi eksi mi artı mı? Elbette eksi. Çünkü bu parantez dışarıda olduğu için eksiyi işaret etkilemiyor. Zaten tek kuvvetli hiç de etkilemeyecekti. O zaman burası eksi. Buna karar verdiniz. Eksi. Eksinin çift kuvveti, bakın burada dört var, artı. Artıya karar verdiniz. Yine üstün üstü kuralına göre iki üzeri on iki yazabilirsiniz. Buraya geldiğimizde ise zaten parantez yok. Şu tarafta örneklediğim, e, örneklerle aynı örnek. Bakın gördüğünüz gibi sonuç eksi on altıdır. Buna geldiğimizde ise negatif bir sayının tek kuvvetini görüyorsunuz. O zaman bunun sonucu da eksi sekizdir. Çünkü tek kuvvet eksiyi değiştiremez. Son olarak buraya geldiğimde de çift kuvvet görüyorsunuz. Negatif sayının parantezin üstünde bir çift kuvvet görüyorsunuz. Aman dikkat. seksen bir olarak cevabı söyleyebiliriz. Çünkü eksi kayboldu diyebiliyoruz. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı çocuklar? Öğretmenim harika anlatıyorsunuz. Aman sen de hep böyle yapıyorsun. Güzel anlattınız hocam. Teşekkür ederiz. Anladık. Yo hocam, Olcay Hoca'yı çok şımartıyorsun. Aa, ben onu çok seviyorum baba. Teşekkür ederim Geo'cum. Teşekkür ederim anladığınız için de. Bu şekilde burayı söylemiş olduk. Şimdi devam edelim isterseniz.
Sırada çok önemli bir kavram var. Ne biliyor musunuz? Bakın. Peki kuvvet negatif olursa'yı sorgulayacağız şimdi. Kuvvet negatif olursa. Oo öğretmenim çok farklı. İlk defa yukarıda eksi görüyorum. Evet Geo'cum, ilk defa görüyorsunuz. Bu zaten sizin gibi sekizinci sınıf öğrencilerinin bu yıl gördükleri bir kavram. Diğer sınıf öğrencileri bunu görmediler. Şimdi bakacak olursak beş üzeri eksi bir, bir e, kuvvetteki eksi gördüğünüz zaman şunu anlamanızı istiyorum. Kuvvet eksisi sayıya eksi veren bir kavram değildir. Kuvvet eksisi bir komuttur. Sayıyı ters çevirir. Ben bunu öğrencilerime şöyle söylüyorum. beş dediğiniz sayı bir oyuncu olsun. Mesela e, kim olsun? Kenan İmirzalıoğlu. Bunun da soyadı çok uzun. Tamam. Kenan İmirzalıoğlu. Bu da onun rolü olsun. Bakın rolü. Rol ne diyor biliyor musunuz Kenan İmirzalıoğlu'na? Ey Kenan, lütfen bu sahnede takla at. Eksi bir ya. Bakın bu rol diyor ki takla at. Sadece bir kez takla at. Kenan da ne yapıyor? Takla atıyor arkadaşlar. bir bölü beş oluyor. Bu kadar. Yani hemen hatırlatayım burada. Şöyle bir pencere açalım yine. Sayılarımızı sizler daha önceden böyle yazmaya alışmıştınız. Evet öğretmenim, o gizli bir değil miydi? Evet, evet. Evet Geo'cum, o gizli birdi. Yani beşin altına bir yazıyorsun. İşte eğer Kenan buysa ve takla atıyorsa bir bölü beş haline gelir. Ve artık komutunun yani rolünün gereğini yapmış olur. Yine bakalım bu kim olsun? Bu da e, Jackie Chan olsun. Karateci bir adam olsun. Karateci bir adam. Jackie Chan. Ne yapıyor? Diyoruz ki ey Jackie Chan, lütfen takla at. Tamam mı? Atıyor. bir bölü iki. İyi de takla atar. Yine üç üzeri eksi bir, bir bölü üç. Ama buraya geldiğimizde bu sefer rolün biraz değiştiğini görüyoruz. Evet, takla atma komutunu görüyoruz. Eksi var. Kesinlikle eksi var. Takla atılacak. Hadi atalım. Ama burada iki için herhangi bir şey yapmadığımızdan dolayı takla atma komutunu yerine getirdikten sonra ikinin gereğini de yapacağız. Nedir bu peki? Hadi sana sorayım Geo'cum, nedir bu? iki bölü on. Af Geo. Olur mu öyle şey? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Söyle bakalım Mato. bir üzeri iki birdir. Yani bir kere birdir. beş üzeri iki de yirmi beştir Geo. <laughs> Yine ben bildim. Öğretmenim benimle dalga geçiyor. Hayır hayır Geo'cum, dalga geçmek yok. Kimse kimseyle dalga geçmiyor Mato, lütfen. Tamam tamam. Bunu yapalım. Burada yine takla atıyoruz. Üstüne üç yazıyoruz. Ne demek bu biliyor musun? Bak Geo. üç tane biri yan yana çarpıyorsun. Bir kere bir kere bir. Senin için yazıyorum Geo'cum. Başka kimse için yazma. Teşekkür ederim öğretmenim. Sizi çok seviyorum. bir bölü sekiz oluyor. Buraya baktığın zaman da takla atıyoruz ve üstüne iki yazıyoruz. Yine bir bölü yüz oluyor. Anlaştık mı burada? Bakın takla atmak demek sayıyı ters çevirmek demektir. Bunu, bunun bir bölü beş haline gelebilmesi için yine söyleyelim, şu takla atma komutunu almanız gerekiyor. Şimdi burada iş biraz değişti. Yine dikkat edin. Buradakinden farklı olarak bu sefer sayı negatif oldu. Bir daha söyleyelim. Negatif olması onun e, kişiliğinin bir özelliğidir. Yani eksi beş. Negatifim ben diyor. Eksiyim ben diyor. Ancak yukarıdaki eksi, lütfen çok dikkatli olmanızı rica ediyorum. Direkt sayıyı artılaştırmaz. Öğrenciler burayı çok hatalı yapıyor. Eksi ile eksiyi çarptım. Oh artı beş. Yok öyle bir şey. Ne yapacağız peki? Bu eksi ne diyordu bize? Rol gereği takla atmanı istiyorum diyordu. Karakterine dokunma. Rol gereği takla attır. O zaman takla atıyoruz. Bu kadar. Bakın bu kadar. Eksi bırakıyoruz. Neden? Onun karakteri. Karakteri etkileyebilen, değiştirebilen tek şey buradaki çift kuvvettir. Bakın buna bakalım şimdi. Çok dikkatli olun burada. Yine eksi iki ne diyor buradaki eksi ikiye? Bakın denkleşmiş eksi eksi, bu bir rastlantı e, olmuş. Ne diyor? Lütfen önce eksiden dolayı takla at. Hadi atalım. Attık. E şimdi ne yapacağız? Şimdi şunu soracağız. Ee, bakın burada iki var. Çift kuvvet, negatif sayının çift kuvveti. Negatif sayının çift kuvvetlerinde neyi soruyorduk? Parantez var mı? Var. Eksiği ne yapar? Yutar. bir bölü dört. Aferin bize. Hemen buraya geldiğimizde yine negatif kuvvet, karakteri eksi. Diyor ki negatif kuvvet lütfen takla at. Atıyoruz işarete dokunmadan.
Şimdi soruyoruz. Bakın parantez var ancak tek kuvvet. Tek kuvvet olduğunda ne yapıyordu? Eksi yutamıyordu. bir bölü yirmi yedi. Anlatabildim mi? Öğretmenim çok güzel oldu. İşte son örneğimiz de bu. Bakın. Burada eksi ve kuvvet. Hatırlayın lütfen. Parantez var mı? Yok. Yine de eksiyi koruyacağız. Takla atacağız. Ve karesini alacağız. Bakın ne demek istiyorum? Bu eksi iki dörde ait bir kuvvettir. Bunu unutmayın. Dolayısıyla bu eksiyi etkilemez. Çünkü parantez yok. O halde eksi bir bölü on altı olarak sonucu yazabilirim. Çünkü dört üzeri iki on altıdır. Bilmiyorum anlatabildim mi? Öğretmenim çok güzel anlattınız. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Söyle bakalım Geo. Zil çaldı. Oo, öyle mi? Hadi bakalım o zaman teneffüse çıkın. Zamanınızdan almayayım. Kendinize iyi bakın ama çok tekrar edin, tamam mı? Tamam öğretmenim. Görüşmek üzere. Geo. Efendim Mato. Ders anladın mı? Evet, anladım. Sadece ee, nasıl söylesem? Söylesene ya. Üslü sayılar negatif kuvvetleri var ya, onları birazcık anlayamadım. He. Gel gel, anlatacağım sana. Tamam, canım arkadaşım benim. Yaklaş yaklaş. Hop. Aa, aa, ne yaptın Mato? Negatif kuvvetini aldım.